Yuvanızı bir kurun, güle güle oturun, yeni eviniz hayırlı olsun. Ne de iyi yaptınız, zamanında aldınız, yeni eviniz hayırlı olsun. 40 yıl, Sinpaş'la dolu dolu 40 yıl. Mutluluk, huzur dolu, komşuluk, güven dolu, Sinpaş'la dolu dolu 40 yıl. 40 yıl, 40 yıl.
40 yıldır bize güvenen herkese gönülden teşekkürler. 40. yaşımızı 10 yeni projeyle taçlandırıyoruz. İstanbul, Ankara, Bursa, Gaziantep ve Denizli'deki tüm projelerimizle 40. yılımıza özel fırsatlarımızdan yararlanmak için buyurun bir kahvemizi için.
Sinpaş'la dolu dolu 40 yıl.
Bin derdinize 30 bin lira. Odea Bank'ta nakit hazır. 30 bin liraya kadar tüm ihtiyaçlarınız için %1,19 faiz oranıyla. Üstelik evraksız, belgesiz. Nakit boşluk, TC kimlik numaranızı yazın, 8444'e gönderin, ihtiyaçlarınızı dert etmeyin. Çünkü Odea Bank'ta nakit hazır.
Bulunmaz fırsat, süper avantaj, yok böyle kazanç. Müthiş, vaat çok. Ya kazanma garantisi veren Kent Plus Kadıköy'den başkası yok. Ödediğinizin %30 fazlasına geri alma garantisi veren Kent Plus Kadıköy, Anadolu yakasının kalbinde yatırımın en iyisi, en garantilisi. Kent Plus Kadıköy, çok kazanmak için doğru adres.
Philips'te her sabah uyandığımızda şu soruyu sorarız. Yeniliklerimizle sizler için nasıl bir fark yaratabiliriz? LED'ler tarihin kahramanlarını nasıl aydınlatabilir? Çorba ustasının sunduğu kolaylık sayesinde yemek saati aile saatine nasıl dönüşebilir? Ve sağlık eğitimiyle en yeni uzmanlıklar Türkiye'ye nasıl getirilebilir? Çünkü önemli olan tek yenilik sizin için anlamlı olan yeniliktir. Innovation and You. Philips.
Merhaba. Biz yokken kedimizin mamasını verebilir misiniz? Aa, ne demek, tabii ki. Duvarlara bak.
Gel bir de salonu gör.
Nefis görünüyor. Tabii ya. Vitra.
Hayranlık uyandıran evlerde seramik Vitra'dır.
Dolar, euro, altın, banka faizi, borsa, bütün yatırım araçları bir yana, en güzel yatırımı Kent Plus Kadıköy'le yakala. Ödediğinizin %30 fazlasına geri alma garantisi veren Kent Plus Kadıköy, Anadolu yakasının kalbinde yatırımın en iyisi, en garantilisi. Kent Plus Kadıköy, çok kazanmak için doğru adres.
Beyaz eşyasını değiştireceklere, yeni beyaz eşya alacaklara Bosch'tan sonbahar fırsatları. Tasarrufta Avrupa Enerji Verimliliği lideri Bosch Beyaz Eşyalar, her ihtiyaca uygun modelleri, her bütçeye uygun kampanya seçenekleri ve özel ürünlerdeki indirimleriyle Bosch yetkili satıcılarında. Üstelik World'e özel peşin fiyatına 9 taksit fırsatıyla. Bosch yenilenme kampanyasını kaçırmayın.
Bosch, yaşam için teknoloji.